Çocuklara aileler mama alamıyorlar, devletin umurunda değil. Aileler çocuklara bez bulamıyorlar, devletin umurunda değil. SMA hastaları anne babalarının gözünün önünde ölüyorlar, gün gün eriyorlar. Ya baba olanlar, anne olanlar bilirler. Çocuğunuz hastalandığında, ateşi olduğunda, yani biliyorsunuz o ateş düşecek. Ben kendi adıma söylüyorum ama sabaha kadar gözünüze uyku girmiyor. Yani ateşini kontrol ediyorsunuz, iyi mi çocuk diyorsunuz vesaire. Bir de bir anne düşünün, baba düşünün, çocuğu gözünün önünde ölüyor. Gün gün parça parça çocuk gözünün önünde ölüyor. Devletin umurunda değil. O anne babalar oda oda gezip işte ondan 1 lira, bundan 5 lira çocuğun tedavi parasını toplamaya çalışıyorlar. Ama çocuktan topuk kanı alınmadığında, çocuğa aşı yapılmadığında devlet refleks gösteriyor. Mahkemeler devreye giriyor. Çocuğa kayyum atanıyor bir de. Ya çocuğa kayyum atamak nedir ya? Hani belediyeye kayyum atama zulmünü anladık da. Yani o da bir zulüm. Önce demokrasi diyorsun. Herkesin işte seçim hakkı vardır diyorsun. Kürtler de kendilerine belediye başkanı seçiyorlar. Bu defa gidiyorsun oraya kayyum atıyorsun. E hani seçme seçilme özgürlüğü vardı? Bu adamı aday diye oraya sen koymadın mı? Bu halka oy verme hakkını sen vermedin mi? Sen verdin. İşte biz onun için diyoruz. Demokrasi küfür olmasının yanında bir de bir oyundur. Yani egemenlerin toplumu söğüşlemek için, kölelere kendilerinin özgür olduğunu hissettirmek için kölelere sunmuş oldukları bir şeydir, bir arenadır. İşlerine gelmediği yerde de hemen şey yapıyorlar. Kayyum atıyorlar. Tamam hadi bu zulmü alıştık artık yani bunu bir yere kadar anlayabildik. Çocuğa kayyum atamak nedir ya? Bebeğe kayyum atamak, bebeğe kayyum atamak nedir? Eğer devlet bir çocuğun sağlığı, bir çocuğun eğitimi, bir çocuğun işte efendim gıda ihtiyacı konusunda gerçekten refleks gösterseydi, bu konularda çok şey olsaydı belki derdik ki bu konudaki gösterdiği refleks de normaldir, devlet refleksidir diyebilirdik. Ama sen insanlar açlıktan ölürken görmemezlikten gel, anne babalar çöpten yiyecek toplarken görmemezlikten gel, bir baba çocuğuna pantolon alamadı diye intihar ederken bunu görmemezlikten gel ama topuk kanı almadık diye çocuğa kayyum ata. Hayır, bu zulmü kabul de etmiyoruz. Bu zalimliği kabul de etmiyoruz ve yani bu tip dayatmaların olduğu yerde Müslümanların da o gördüğünüz yani bu hafta yaşanan kardeşimiz çok güzel bir duruş sergiledi. Buna karşı çıktı. Medyayla şunla bununla üstüne gitmelerine rağmen de kabul etmedi bunu, boyun eğmedi onlara. Yani bütün Müslümanların da bu konuda aynı tepkiyi göstermesi lazım. Bu tip baskılara teslim olmaması lazım ve mutlaka dayatılan her konuda başka bir uzman görüşü almak lazım. Yani Allah'tan korkan, paraya tapmayan, tıpçı, tabip, insan sağlığını önemseyen, yine şunu söylemiyorum. Yani komplo teoricilerine kulak verin de demiyorum. Hani gidin hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, ismi cismi belli olmayan adamların sosyal medyada paylaştıkları bilgilere uyun da demiyorum. Ama Allah'tan korkan, gerçekten insan sağlığını önemseyen, meslek etiği olan bir tabibe sorun. Ya bunu bize dayatıyorlar. Bu gerçekten zorunlu mudur? Bizim bunu yapmamız gerekli midir diye bir bilen başka bir uzmanın şeyini alın. Mutlaka görüşünü alın.